Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Fonksiyonlarda çok güzel bir soru çözeceğiz. İçerisinde ne var arkadaşlar? Çarpanları ayırma bilgisi var. ÖSYM son zamanlarda özellikle denklemle oynamayı çok seviyor. Gel şimdi bu 2024 AYT adayı soruyu birlikte çözelim arkadaşlar. Hazırsanız Osmanlı tokadını yapıştırdım ve geldi soru. F kare x artı 16 eşittir x kare artı 10 fx artı 6x eşitliğini sağlayan fx fonksiyonu hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl yaklaşalım soruya. F kare var. Fx var. Yani sanki ikinci dereceden bir denklem oluşacak gibi ama değişken değiştirmek gerekiyor gibi, hani T diyorduk ya. O zaman diyorum ki evli evine, köylü köyüne gitsin. Fx'li olanları bu tarafa attım. Hatta 16 bir dursun önce. O bir dursun çünkü bize lazım olacak mutlaka. Arkadaşlar f kare x eksi 10 tane fx geldi. Doğru mu? Artı 16 var. Eşittir. Sağ tarafta ne kaldı? X kare artı 6x kaldı. Farklı bir renkle devam ediyorum. F kare x eksi 10 fx. Arkadaşlar ben bunu bir tam kare yapmaya çalışsam nasıl başarabilirim bunu? Düşünüyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu ortadaki ifadenin yarısını alıyorduk. Yani x'li veya fx'li ifadenin önünde şöyle ifade edelim. Ax kare artı bx artı c biçimindeyse arkadaşlar denklemin, ben bunu bir tam kare yapmayı düşünüyorsam ve yapacaksam ne yapıyorum biliyor musun? Şunun yarısını alıyorum. Şöyle ki buradan fx gelecek. Buradan da yarısı. Yani eksi 5 mi? İşte bunun karesine benzeteceğim ben. Ha, peki bunun karesine benzetebilmem için bak f kare x tamam. Sonra birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, o da tamam. Sadece burada bakmanız gereken aslında sabit sayı. Sabitten burada 25 mi lazım bana? Ama elimde ne var? 16. O zaman diyorum ki 9 ekleyeyim. Terazinin dengesinin bozulmaması için 9 eklediysen diğerine de 9 ekleyeceksin. O zaman karşıya da bir 9 ekledim. Şimdi sol taraf şu oldu. Fx hedeflediğim gibi fx eksi 5'in karesi eşittir oldu. Sağ tarafta mı kare arkadaşlar? Evet. Yine ortasını al. Artı 3 mü? Evet. Karesi. Ha, buradan artık geldik sona. Sonda ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bakınız. Buradan kare her iki tarafın kökünü aldığımda ne gelecek? Ya fx eksi 5 x artı 3'e eşittir veya fx eksi 5 eksi x eksi 3'e eşittir değil mi? Çünkü mutlaklı çıkacak. İşte o da bir artılı bir eksili mantığı. Hiç mutlakla uğraşmaya gerek yok. Zaten biz kare olduğunu bildiğimiz için bir artılı bir eksili açıyoruz. Peki buradan attım 5'i, fx eşittir x artı 8 oldu. Var mı? Var.
İşaretledim, geçtim, tereddüt bile etmiyorum arkadaşlar. Diğeri de ne geliyorsa gelsin bana ne, cevabı buldum, geçtim diyorum. Beğenmeyi, kaydetmeyi, kaydet yok burada ama Instagram'dan alışkanlık. Beğenmeyi, abone olmayı ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. O zaman güzel bir oh çekelim. Tam da sınav tipi bir soruyu çözdüğümüz için Oktay Hoca oh dedirtti bize diyeceğiz arkadaşlar. TYT'de, AYT'de hepsinde diyeceğiz ve haydi bakalım, öptüm, görüşürüz. Bye.